Onun için sen rızkını Allah'a havale et. Sonra bak bir şey daha söyleyeyim sana. Rızık bir insan kendisi koşar işte şu sanatı yapayım, şu iş yapayım da rızkım oradan bana gelsin der. Bir de vardı ki rızık unu kovalar. Rızık unu kovalar. Nasıl kovalar biliyor musun? Sabahleyin abdestini alırsın. Erken vakitte kalkarsın. Namazını camiye gelirsin camiye ama. Evde olmaz camiye gidersin, Eğer cami yoksa etrafında başka. cami olduğu takdirde camiye gelirsin. Sabah namazını kılarsın. Sabah namazını kıldıktan sonra korkma ve kaçma. Korkma ve kaçma. Otur. Ne kadar zaman? Bayram namazını kıldığımız zaman kadar yani 40 güneş doğuşundan asgari 30 45 bir saat. Otur. Kur'an oku. Bildiğini oku. Yalvar, yakar, ne dersem de. Bu iki rikat namaz var. işrak namazı deriz adına. Nafili bir namazdır. Bu işrak namazında kılar işine gidersen senin arkandan senin rızkın seni kovalar böyle. Hani düşman adı nasıl kovalar Allah diye ya? seni kovalar yakalar seni neredeyse. Kaçılmaz seni. Ama bunu yapmadan ben rızkımı kazanacağım deyip hem kendini yorarsın hem kendini maksum taksimde neyse eline ondan başka şey de geçmez. Onun için çok geçecekse ne olacak? Farz edelim, çalıştık, çabaladık, geceyi gündüzde kattık. Derken milyonların sahibi olduk. İşte birçok apartmanlara sahip olduk, mallara, mülklere sahip olduk. Herkes sizi parmakla gösteriyor. Bir anında görüyor musun? Şöyle adamdır. Hayırlar da yapıyor ama. Ne yapar? Gösteriliyor herkes. Ne kıymeti var? Gözünü yumdu muydu? Hep. Ne takdimi dediniz o tarafa? Ha? O gider kendine. Gerçekten.